Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bisküvi pasta yapacağız. İlk öncelik 2 kaşık pirinç unu. Ondan sonra bir bardak şeker. 2 kaşık kakao. 4 bardak süt. İkinci bardak, üçüncü, ondan sonra dördüncü.
Sonra pişireceksiniz değil mi?
Hı hı. Bir de son bardak.
Ama hep yarım koydunuz, o bardağı tamamlamanız gerekmiyor muydu? Bitti mi sütünüz?
Evet.
Bir saniye. Alayım. Veriniz. Buyurunuz. Evet. O da süt.
Niye şey koydun?
Olabilir.
Ama Şey sağlığa zarar değil.
Hayır hayır. Hayır değil, kaynayacak ya.
Bir de buradaki kadar.
Vanilin.
Vanilin.
Şimdi biz bunları pişirelim. Sonra devam edelim.
Evet, ikincisini de ekleyeceğim. Görüşürüz.